Sınır kapısı açmak, konuşmak bana biraz zul geliyor. Onu söyleyeyim. Hani Kıbrıs sorununun siyasi anlamda çözümüne ihtiyacı olduğunu ben düşünen tarafta olduğum için bunu söylüyorum. Dolayısıyla yani böyle onu açalım, bunu açalım falan gibi noktalar tabii ki insanı böyle çok şey yapmaz. Ama dediğim gibi bugün yani 0, 1 sıfırdan büyüktür. Bugün dünden daha iyi bir gündür diyebilirim. En azından kavga edip ne bileyim işte anlaşamadık falan deyip kaçıp gelmediler. Bir fikir alışverişinde bulundular. Ersin Bey yeni bir öneri sundu ki bu olumlu buluyorum ben bunu. Özellikle Louroujinalılar için, o bölgede yaşayan insanlar için son derece önemli bir gelişme. Louroujina Limya kapısı ki Limya, Louroujina böyle burun buruna dip dibe bağırsan duyulur şeklinde yakın iki köyden bahsediyoruz. Orada açılacak bir sınır kapısı hakikaten çok çok önemli olur. Hem Larnaka gidiş gelişlerini çok rahatlatır. Hem efendime söyleyeyim başka türlü işte şeyden gelip o bölgeden Karpaz'a gitmek isteyenler ki Karpaz'da çok sayıda biliyorsunuz dini yer de var Rumların ve orada tabii çok sayıda tabii köylerinden köyler de var, Rum köyleri var. Dolayısıyla bu ziyaretler o anlamda çok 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 kolaylaşır. Yani düşünün siz çıkacaksınız gideceksiniz ta Lefkoşa'ya ne bileyim bilmem nereye. Dolayısıyla buradan çok daha kolay bir geçiş sağlanabilir.